En yukarı çıkalım. Evet, <laughs> en yukarıya çıkalım. Şuradan nereden çıkacağız o taraftan? Of, burası ama yüksekmiş. Tabii biz çıkana kadar lav geldi. Of, lav geldi. Çabuk ol. Yanacağız. Nasıl? Nasıl çıkacağım? Hiçbir hiçbir şey Ben çıktım bile. <laughs> Öleceğim. Burada merdiven var. Öldüm, öldüm ben, öldüm ben. Kesinlikle öldüm. Al işte. ben havada zıplıyorum ölmemek için. Ben öldüm senin can çekişini görebiliyorum buradan. Of ya Üç saniye kalmıştı. Öldüm mü? Yazık. Ana tam da yanımda doğdun lan. gel havada kaldın ben de sen havada kaldın demeye çalışıyorum neredesin ben buradayım Tamam sen havada kaldın <laughs> buradaki daha yüksek buradaki neredesin şu şeydim kanka Ay yine kanka dedim bak eslem. Allah. Allah eee beni oyuna niye almadı bu? Aa, Oyunum gene mi almadı? Hayır. Beni de alın. İsyan anam. İsyan. Allah. Allah anacığım. Allah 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 öldüm ya. Çatıda kal. Sen çatıda mıydın? Hayır ya. Çıkmama izin versene çıkacaktım ama çıkartmadılar ya. Bir oyunda ne ee, yapıyorlar? Çıkıyorlar bir aşağı düşüyorlar. Allah'ın içine kendileri birinci yolluyorlar. E yani onlar da onların adaletsizliklerim. Çık! Sen kaçınıyorsun kanka. Kanka ya. Ya İslam. Oh <laughs> me melek. Ne? Aa, dağlar oyuna girmiş. Hani? Dağlar oyuna geldi melek. Aa dağlar ne yapıyorsun lan? <laughs> arkadaşlar dağlar da <laughs> ne arkadaşlar be? <laughs> Nereye çıksak? Melih buraya mı çıkacağız biz? Bu ne ya? <laughs> Melek karşıda bir tane daha tank var. Gel biz karşıdaki tanka çıkalım. Tamam. De sen de karşıdaki tanka gel. Evet dağlar. <laughs> o sen otur zaten. Biz öleceğiz burada. Evet kesinlikle yüzde yüz öleceğiz. <laughs> Zıplayak da mı Kanka ben zaten yerin dibine girmişim. Sen ne diyorsun? belki melek alevin içine düştüğün zaman bol bol eşyaların üstüne atlamaya çalış tamam mı? Ok. Öyle olunca birkaç tane yaşıyorsun belki kurtulma şansın olur aşağı düşeceğim. Hayır beni ittirdi ben düştüm çıkamıyorum. Allah öldüm ya kastı ya. Sen havada gözüküyorsun. Ya ben şu anda öldüm buradayım. Eslem seni buradan görebiliyorum Birinciyiz dostlar Adalar dağlar da ölmüş Dağlar da ölmüş Ben birinci oldum Hadi gel şu tepeyi çıkar Çıktım, Çıktım. Adım. Ben çıktım da beni aşağı atıyor bunlar. Çık Çıkacağım. Hadi. Çıktım. Bakın ben en tepedeyim. Zirvedeyim. Durun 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 durun. Bazen ben de kasıyor ya. Dağlar nerede? Melek öldük haberin olsun. Şu adam. Oha dağlar Ela da yaşıyor lan. Evet dağlar. Da da dağlar burada kaldı. <laughs> bak yaptı dağlar büyük bir bak. Ya ben ama deniz ya o ya o Ben yani buradayım da dağlar hala da uçuyor. Evet dağlar hava da uçuyor bakın. Vıla vale, vıla vale, vıla vale, vıla. Vale. Sen melek, de uçuyor. Melek havaya çıktı. Pıçıyo. Melek de havada kaldı. Yok ben havada kalmadım şu anda. Ben yerde yürüyorum dağlar. Evet şimdi indin. Aha. Ah. Oyun Ş başladı. Ben şu çıkacağım. Ben bu evin çatısına gel, çıktım. Gel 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 şu çatıya çıkak. Bak bak. Çıktım. Çıktım ben. Yoksa ağacın üstüne mi çıksak ya? Boş ay boş de çatıya gel. Neredesin sen? Aha her yer yanıyor. Allah! Öldük, öldük. Ay. Aha, ben suyun içine düştüm. Allah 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 Evet ve kastı bazen. Bir şey vardı ya biz bir kere ezilin mi oynuyorduk? Orada şeydi e, mesela böyle ekran İngilizce yazı çıkıyordu. Mesela e, yağmur falan yağacak diyordu. Yağmur yağıyordu. Bütün evler yıkılıyordu. Şimşek çakacak diyordu. Şimşek çakıyordu. Bütün evler yıkılıyordu. Biz de onlardan kaçıyorduk. Ama burada sadece hep yangın oluyor. Evet onu ben de biliyorum. O oyunu çok güzel. Evet, bu böyle... Allah düştüm. Gel şu tepeye çıkalım. Bak ben tepeye çıkıyorum. Bak bak bak. Bu oyunu... Ay buraya nasıl çıkacağız? Bak bak şu cadolaza bak nasıl çıktı. Aa ben adamın kafasına bildim öyle çıktı. Ben kesinlikle öldüm. Vallahi. bak ben neredeyim? Oha ya. Ama ya ben burada öldüm ya. Neredesin? Öldüm ben. Oha bizim ev daha yanmadı bile of yanıyor. Aha yandı. Ben de pa